Mustafa darılmış sana. Kardeş istemem diye tutturdu.
Onun derdi ben değilim, sensin. Babasının sevgisini paylaşmak istemiyor. Aynı benim gibi Mustafa. Paylaşmayı bilmiyoruz biz anaoğul.
Tersaneye haber yolladım. İnce donanma üzerine çalışacaklar.
Hmm.
Bakalım ne çıkacak. Bir ara gidip bakacağım. Tophaneden de hazırız dediler.
Bu akşam kayıkla geçelim. Tophaneye bir görelim. Gündüz gözüyle gitmeyelim. Dostumuz düşmanımız uyanır. Hazırlıklar gizli devam etmeli Pargalı.
Tebdil dolaşalım o vakit hünkârım.
Esas tedbir gündüz gezelim. Bir çarşı pazar dolanalım.
Gündüz muhafızları nasıl gizleriz?
O senin sorunun. Ben kullarımla birlikte olmak istiyorum. Aslan parçası gelmiş. Nasılsın Hatice?
İyiyiz. Mustafa sizi görmek istedi. Bugün hocadan aferin almış.
Oh. Aferin.
Bu ne baba? Bu taşları bana versene.
Bu taşlar olmaz oğlum, mangala oynuyoruz.
Ben de oyna. Öğrenirim şimdi.
İyi geç karşıma.
Gel bakalım.
Yenilince kaçmak yok ama. Gel bakalım. Şimdi önündeki her bir deliğe dörder tane taş koyacaksın, tamam mı? Şimdi bak, senin önünde altı tane delik var. Altı. Benim de önümde altı tane.
Kaç gecedir kemanınızın güzel namelerine hasret kaldık.
Ve her deliğe dörder tane taş diz bakalım. Al bakalım bu taşları. Eksik olanları tamamla, fazla olanlarını da içinden al. Dörder tane oldu.
Yeter ki siz isteyin sultanım.
Yap bakalım. Bak bir de iki yanda iki tane büyük delik var. Bunların ne olduğunu biliyor musun? Bunlar da otağın.
Tamam, anladım. Burası benim odam.
Evet, aferin sana. Diz bakalım taşları. Kendi önüne dizeceksin. Bunlar benim. Bak gel sayalım. Burada iki tane var. Burada dört var. Burada dört, burada dört, burada dört. Tamam. Koy oraya. Aferin. Oldu.
Şimdi beni ver bakalım taşı. Şimdi nasıl oynayacağız? Ben bir tane taş aldım buradan. Şimdi söyle bakalım taş hangi elimde? Bilemedim, bu elimde. Demek ki ben başlıyorum.
Mustafa, öp validemin elini sonra hemen yatağa. Bütün gün hopladın zıpladın.
Uykum yok, uyumayacağım ben.
<laughs> Uyumazsan büyüyemezsin, güçlenemezsin. Gel bakayım yanıma. Gel, gel. Gel bir öpeyim seni. Canım, hadi.
Bu kule çok yüksek. Her yeri görüyorum Hatice. Hep gelirim buraya.
Hep gelemeyiz Mustafa'm. Ancak mühim günlerde buraya çıkmaya izin var.
Bugün neden miyim?
Gazaya gidiyoruz. Kılıcımız paslanmıştı. Dört yıldır sefer yoktu. Yaşa Sultan Süleyman! Yaşa Sultan Süleyman!
Bakın kılıçlar çektiler. Nerede benim kılıcım? Ben de çekeceğim.
Bak şu tuğları gördün mü?
Babamın tutmuşu çok güzelmiş.
Tuğlar avluya dikildi mi bil ki sefer var. Padişahımız savaş kararı almıştır.
Babamla İbrahim'le ben de savaşa gideceğim.
Tophaneden haber geldi. Hazırlarmış.
Âlâ.
Ne vakit gidelim?
Hemen gidelim. Yine tebdil mi gideceğiz?
Tedbiri elden bırakmayalım, tebdil gidelim.
Destur!
Baba!
Aslan parçası. Hoppa.
Ben de geleceğim savaşa.
Olmaz. Sen de gelirsen saraya kim sahip çıkacak? Hı? Annene kim bakacak?
Annem savaşa gideceğin için mi üç gün ağlıyor?
Hı.
Gel biz seninle bir erkek erkeğe konuşalım.
Kardeş gelmiyor mu?
Sen istemiyorsun diye küsmüş, vazgeçmiş gelmekten. Gelmezse gelmesin. Benim Mustafa'm cihana bedel.
Allah'ım beni affet. Kardeş istemedim. Kardeşim bana küsmüş gitmiş. Gelsin. Yazık, küçük bir şey o. Annem ağlamasın, gelsin kardeşim. Söz veriyorum, çok seveceğim. Babam beni çok sevsin. Annem üzülmesin. Allah'ım beni duy ya Rabbim.
Mustafa, uykun gelmedi mi senin?
Şimdi uyuyacağım. Gel sen de uyu benimle.
Gel yanıma. Hadi birlikte yatalım.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Gazan mübarek olsun hünkârım. Allah'a emanet ol.
Saraydan çıktıktan sonra rahmetli babamın türbe ve caminin ilk tuğlasını ellerimle koyacağım. Duamı da eder, öyle yola revan olurum. Malum, gidip de dönmemek var valide. Bezik taşı dikelim de arkası gelir. Aslan parçası. Hmm.
Baba ben de geleceğim kafirle savaşa. Kılıçtan geçiririm, kelleni de sana veririm.
O kutlu günlerimiz de gelecek inşallah. Mustafa'm, ne fetihler yapacağız birlikte. Mektebi, hocaları ihmal etmek yok ona göre.
Baba bana hep mektep deme.
Tören başlıyor. Gitme vakti.
Dualarınızı eksik etmeyin.
Hünkârımızdan haber var mı validem?
Bugün yarın gelir. Dün gece sabaha kadar onunla uğraştım rüyamda. Su kenarında atıyla duruyordu. Elini suya soktu, kocaman bir balığı eliyle tuttu. Bana uzattı.
Balık kısmettir derler. Hayırdır inşallah.
Hayırdır? Aa, kim gelmiş? Ders bitti mi?
Bitti.
Aferin.
Hadi Cenk gel bahçede oynayalım.
Sen bahçeyi boş ver şimdi. Gel ben sana terasta ne göstereceğim.
Sizinki Cenk'e oturmuş kılıç sallıyor.
Ne oldu? Bir haber mi geldi?
Şehzademiz kılıç sallıyor dedim sultanım. İbrahim demedim.
Sen sus. Validem duyacak.
Hekim vermişti ya, suhulet verir dedi. Birkaç damla damlattım. Fazlası öldürürmüş. Yüreği patlatır, kanla boğar dedi.
Mustafa?
Sultan Süleyman çok yaşa, Sultan Süleyman çok yaşa, zaferlerin çıksın arşa. Sultan Süleyman çok yaşa, zaferlerin çıksın arşa.
Gel bana sarılalım aslan parçam benim, gel. Uuu, uuu, uuu. Uf. Oh.
Benim babam ornunda mı sultan oldu?
Senin baban yedi cihanın sultanı.
Hatice ben de savaşacağım. Ben de fethedeceğim kaleleri.
Edeceksin şehzadem. Ama Mustafa çok zıplayıp terleme bak. Bak ateşleniyorsun sonra.
Aferin Mahidevran. Senden beklediğim olgunluğu gösterdin. Hürrem'le kavgayı kestin. Sana hiç yakışmıyordu.
Sayenizde sultanım. Aklımı başıma devşirdiniz. Hatalarımdan ders aldım. Sayenizde.
Aslan babam benim.
Aslan Mustafa'm. Oh. Oğlum. Mustafa'm. Validem.
Ciğerparem, aslan parçam, hünkârım, hoş geldin. Şehzade geliyor Hürrem Hatun'dan.
Biliyorum validem, sevincim sonsuz.
Ya öyle mi? Casuslar iyi çalışıyor ha?
Hatice'm, o güzel yüzün gülsün artık. Bak salimen geldim. Mustafa.
Matrakçı hadi oynayalım. Yeneceğim seni.
Vay vay vay, şehzadem gelmiş. Olmaz, işim var, bekle sonra oynarız, söz.
Ne yapıyorsun? Yazı mı yazıyorsun? Hoca sana da mı ders verdi?
Bak ama ne çiziyorum. Bak, dikkatli bak.
Baktım ne olacak?
Gel şimdi. Dur burada. Bak içeri. Ne gördün?
Aa, sen burayı babamı çizmişsin.
La sua magnifica vittoria ha creato un'impressione enorme in ogni palazzo dell'Europa.
Bu ne?
Şehzadem az kaldı işim. Bekle.
Yenerim seni.
Yenersin şehzadem.
Babam da yener.
Yenemez. Heh, ben de bu matrağın padişahıyım.
Baba, baba!
Mustafa!
Matrakçı dedi ki ben de Montmartre'ın padişahıyım.
Haşa hünkârım, ne haddime?
Demek öyle dedi. Tez başı vurula. İbrahim cellatları çağır.
Yok, başı vurur musun? Söyle benimle oynasın.
Tamam Mustafa. Bırak matrakçı işini yapsın. Sabahtan beri seni eyledi zaten, gördüm. Bugün arz odası hareketliydi. Söyle bakalım matrakçı. Deniz mi seversin, kara mı?
Deniz severim hünkârım. Enginlere açılmayı severim. Ama sizin menziliniz nereyse orayı severiz. Bize o yol cennet görünür.
Hazırlan o vakit. Enginlere kavuşacağız. Sümbül Ağa, haremde vaziyet nedir?
Hünkârım, Hürrem Hatun'a Valide Sultanım emirleriyle yeni bir daire hazırladık. Oraya yerleşti. Hekim kadın sıhhatinin iyi olduğunu söyledi.
Âlâ. Âlâ. Mustafa gel bak seninle nereye gideceğiz.
Nereye?
Gidince görürsün.
Baba lütfen hareme gitmeyelim ne olur. Burada kalalım.
Gel Mustafa gel.
Maria, aman. Gülnihal, bize yemek getirsene. Canım çekti.
Ben kalkayım. Validem bekler.
İbrahim sana keman çaldı mı hiç?
Yok. Nasıl çalabilir? Ben öyle uzaktan duyarım sadece. Ben yarın yine uğrarım bir ara. Hadi geçmiş olsun. Hoş geldiniz hünkârım. Ben de şey diye uğramıştım bir eksik ihtiyaç var mı diye.
İyi etmişsin Hatice'm. Artık size emanet Hürrem Hatun. Mustafa bak. Hürrem Hatun.
Karnın çok şişmiş. Ne yedin?
Senin kardeşin var orada Mustafa'm. Yakında doğacak, vereceğim kucağına.
Ben kardeş istemem. Hatice gidelim.
Anne!
Mustafa. Anlat bakalım bugün neler yaptın?
Matrakçı vardı. Bana çizdiği şeyleri gösterdi. Sonra babamla Hürrem Hatun'a gittik. Karnı şişmiş. Karnında çocuk varmış. Kardeşin dedi babam. Yalan söylediler değil mi anne? Benim kardeşim yok. Küstü gitti ya.
Kılıcı sıkı tutun şehzadem.
Tamam İbrahim.
Günlerdir yüzünüze hasret kaldım.
Mustafa. Yavaş olun biraz, Lala Paşa içeride.
Al, al.
Mustafa. Gel.